Arkadaşlar merhaba, bugün Ozan'la birlikte arkadaşlar Brawl Stars çekeceğiz. Ş- Kanka benim görevim var. Bekle, ne görevim varmış arkadaşlar, bir bakalım. Buradan. Evet. Hasar verme. Yapabiliriz değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bir de bu kostümü beğendiyseniz e, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu arada bu kostümü almak istiyorsanız bir sıfır kupadan başlayın. Sonra yedi gününüzde, yani yedinci gününüzde bu kostümü alıyorsunuz. Bu mükemmel bir kostüm arkadaşlar.
Aynen. Şimdi şöyle iyileştirme. Bir de kanka şu an görüntü kalitesi bayağı iyi. Yani bir anlatsam, bir anlatsam çok iyi.
Ve işte bu.
Gol attık.
Böyle.
Bir de neredeyse tam ekran görünüyor. Anladın mı?
Evet. Şimdi bir keyif yapacağım.
Arkadaşlar bir de Ozan'ın kanalından da abone olun ama video yok. Ozan kısa süre sonra video çekmeyece- çekeceksin değil mi?
Yani ben kadar video çekmeyi bilmiyorum ama arkadaşlar size e, böyle on bir on iki yaşlarında başlayacağım yani kanala.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu arada arkadaşlar ben bırak kanalı
Ne dersin? Kanka ne dersin? Ben sana e, köye gittiğimizde öğretirim.
ne?
Ne dersin?
Kanka e, Primo çıktı, büyük kutu açtım.
Ne? Aa.
Bak.
Arkadaşlar ya çıkmamış.
Ya şaka yaptım ki.
Abi şimdi maça girelim. Kaç maç atıp daha bırakalım arkadaşlar. Çok abartmaya gerek.
Arkadaşlar.
Abi bir de ben e, ölürsem video biter bir ikiye çekmiştim. Yüklüyordum. Yükleme e, esnasında bir hata oluştu. O yüzden yükleyemedim arkadaşlar. Yoksa iki, ikiye çektim ben. Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada kanalımız kanalına e, bayağı bir abone olun. Böyle yıldırım satsın yani, böyle halk gibi delirsin bu ton.
aynen.
Delirsin.
Arkadaşlar sizin için böyle Brawl Stars videoları çekiyorum. Gerçekten bu Brawl Stars videolar biliyorsunuz iki elle oynanıyor ve arkadaşlar kamerada tut- tutmak zor yani ve bu kadar iyi oynuyorum yani. Yani sizin için emek harcıyorum. Lütfen şimdiden abone olup bildirimleri açın. Arkadaşlar Tuna Eğlence kanalının yüzüncü videosu özel olacak arkadaşlar. Onu da şimdiden belirteyim. yüzüncü videoya daha çok var ama arkadaşlar şimdiden belirteyim. Arkadaşlar ve kuzen arkadaşlar bir ay sonra arkadaşlar kuzenlerimle yan yana videolar gelecek ve Batuhan'la da videolar gelecek arkadaşlar.
Ve arkadaşlar
Şimdi söz sende Ozan.
Evet yani arkadaşlar bunlar yani böyle gördüğünüz gibi kolay değil. YouTuber'cılık işi yani böyle çok zor. Siz kolay sanıyorsunuz da bizim on saniyede yaptığımızı sanıyorsunuz da biz sürekli sizin için e, videoları düzeltip montaj diyoruz. Yani sürekli sizin için,
Montaj demiyoruz abi. Montaj demiyoruz. O konuda yanlış söyledin.
ha yanlış söyledim. Yani uğraşıyoruz. O, o yüzden arkadaşlar e, videolarımıza lütfen like atın. Yani bunlar biz yani biz bunu istemiyoruz.
Abi, abi ben de seçebilir miyim? Ben de seçebilir miyim lütfen? Görevim var da.
Ama abi benim de değil kanka şimdi değil kanka benle görev
Abi ben sana güzel bir savaşçı önereyim. Senin iyi ne karakterin var? Tamam.
kanka.
Şunu seçebilirsin.
Kanka bununla görevim varmış ya.
Tamam, bu, bu seç o zaman. Bulla kal. Arkadaşlar bir iki maç daha atıp bırakacağız. Çünkü çok fazla yapınca yükleme sorunu yaşıyoruz. O zaman bir de e, dördüncü dakikadayız.
Tamam.
Arkadaşlar arkadaşlar böyle normal YouTuber'cılıklar gerçekten kolay değil.
Aynen yani. Bu arada arkadaşlar sakın montaj yani sakın montaj yaptığımızı orada söylemeyin.
Arkadaşlar bir de
Çünkü arkadaşlar biz montajsız yapıyoruz.
aynen arkadaşlar
Yani, yani montaj yüzde sıfır.
aynen. Zaten montaj yapmayı biz bilmiyoruz abi.
Aynen yani o kadar da usta değiliz. Ama elimizden geleni yapıyoruz işte.
Yani.
Yani daha bu küçük yaşlarımızda ne işler yapıyoruz.
Arkadaşlar aslında biz Ozan'la aramızda on dört gün var.
Evet arkadaşlar bunu da bilmiyorsanız söyleyelim dedik.
Aynen. Arkadaşlar Ozan'la video yapmamın sebebi şu. E, belki rastgele kişiler gelir. Böyle kötü kişiler gelir. Ama Ozan yani benim kuzenim. Kötü, çok kötü oynayacağını çok sanmıyorum.
Aynen arkadaşlar zaten benim normal hesabımda bu kadar kupa değilim yani. Ben normalde on beş bin beş yüz kupalı çocuğum.
Ozan, Ozan bi- biliyorsun değil mi? E, şu an e, ses benim sesim çok az duy- duyulacak ve senin sesin çok az duyulacak. Çok az. Aa, duyulabilecek. Anladın mı?
Aynen. Çünkü ben senin videolarını izlerken zaten az. Neyse devam edelim.
Abi bu maç son olmasın. Bir sekiz onuncu dakikalara gelirim.
Sen durdurdun mu?
Yok durdurmadım kanka. Arkadaşlar bir de videoyu durdurabiliyoruz.
Evet yani e, bazenleri yani sürekli e, e, kaybedebiliyoruz.
Böyle yoruluyoruz. Yoruluyoruz bazenlere.
Aynen, bir de bazenleri reklam çıkıyor, o yüzden durduruyoruz arkadaşlar.
Aynen. Ama Brawl Stars'ta da reklam çıkmıyor ki.
Yani merak etmeyin. Aynen.
Ama başka abi arkadaşlar bir de şu haberi vermekten mutluluk duyarım.
Ama bak.
Minecraft gelecek arkadaşlar. Minecraft'ı e, çok kişi bilir. Ben de biliyorum. Yani bilmiyorum sanmayın. Ama arkadaşlar e, şeyde oynayacağız. E, gerçek hayat modunda değil.
Aynen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Teamcraft'ı beraber oynayabiliyorsunuz. Biz oynayamıyoruz çünkü bilmiyoruz. Ama bir arkadaşım bana söylemişti beraber oynanıyor diye.
Arkadaşlar eğer arkadaşı onun yanında olursa beni ekler ve arkadaşlar birlikte sonunda oynayabiliriz. O zaman birlikte oynarken bir de ne yaparız söyleyeyim mi?
Ne?
On bir ev inşa ederiz. Çok güzel olur.
Hı hı.
Abi arkadaşlar şimdi bir maç daha at, atacağız. Şimdi videoyu durduruyorum. Hemen geliyorum. Zaten siz hemen bir saniyede video geliyor yine. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şuradan maçımıza girelim. Son maçımız, karar verdik.
Hı hı. Ve arkadaşlar kısa bir sürede içerisinde de arkadaşlar Roblox gelecek.
Aynen arkadaşlar bunu da konuştuk. Ve arkadaşlar birlikte yapabiliriz. Çünkü arkadaşlıklara eklendik biz, ekleyebiliyoruz. İsterseniz arkadaşlar arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Roblox oynayanlara diyorum.
Evet arkadaşlar. Roblox oynayanlar için söylüyoruz. Zaten
Arkadaşlar Roblox abi Roblox e, şeyimin e, ismini gösteririm ve arkadaşlar ekiple e, kiti çekerim. Ya Batuhan arkadaşlar bir de Batuhan'ın da kanalına arkadaşlar bir de sevgili kuzenimizin, ikimizin de kuzeni arkadaşlar Batuhan'ı kanalına abone olmayı unutmayın.
aynen. E, canlı yayın falan.
Onda da kiti videoları var. Onda da biz varız.
Evet arkadaşlar ve onda bir tane Tsubasa videosu var. Onu izlemeyi unutmayın. Bayağı iyi.
Aa, ben onu izlemedim. Aa, Tsubasa'yı biliyorum. Çok güzel bir çizgi film. Futbolla ilgili.
Evet. Zaten bunu bilenler bilir. Futbol.
Aynen. Futbol.
Yani e, futbolcu zaten onun adı Tsubasa. Tsubasa dediğinde zaten aklına ilk gelen şey futbol geliyor.
Aynen.
Tsubasa'nın anlamı zaten o değil mi?
Abi kaç saydın. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar video bu kadarmış. Çok eğlendik ama bu kadar eğlence de yeter. Kanalımızın yeni videolarıyla sizlerle birlikte buluşacağız. Birazdan arkadaşlar yeni bir video çekeceğim. Bu sefer de Ozan olacak ama arkadaşlar bu sefer arkadaşlar ölürsem video biter serisi çekeceğim. Tekli hesaplaşmaya sadece Ozan konuşacak. Ve arkadaşlar sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.